Sallallahu aleyhi ve sellem bu rüya gören anlatsın buyurdu. E, o da rüyanı anladı. Ne gördün? E, ya Resulallah sen uzanmıştın. Ben de geldim arkandan dolayı başının üstüne senin alnına secde ettim. Bu hadis işlerine gelmedi Vahabilerin işi. Ama sahih hadis Ahmed bin Hanbel'de var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki gel rüyada gördüğünü yap. Hazreti Huzeyme de geldi rüyada. Bu Ahmed bin Hanbel'de bir tarikten gelmiyor. Kaç tarikten geliyor? Sayfalarca bu konu var. Ve Efendimizin alnına secde. Şimdi Ali Haydar Efendi babamız sorar. Hacı Dursun Efendi'nin de rabıta konusunda biraz sıkıntıları vardı. Efendi Hazretleri hocası. Tarikat ehliydi ve halifeydi, şeyh idi. Fakat rabıta işini yani bu dedi gözlerini kapatıyorsun da şeyhini iki gözün arasında tasavvur ediyorsun falan. Bu dedi aslı yok dedi bunu tarikatta dedi. Kimin yanında dedi bunu? Bizim Mahmud Efendi'nin yanında dedi. Bizim efendi de onun talebesi şimdik. Bir şey de diyecek de Efendi Hazretleri hatır etmez. Hatır etmez der. Hocasına da der, der. Der ama bir usul adabıyla şimdi ne yapayım, ne edeyim, bir punduna getireyim. Düşünürken Ali Haydar Efendi'ye de haber göndermiş ki Of'tan hocam geldi. O da dersi am. Süleymaniye medreseleri dersi amı yani. Hacı Dursun Feyzi Efendi. Allah kabrini nur etsin, derece. <clears throat> Onun elini öpmüşüm, duasını almışım. Bir lira da parasını almışım diyor. Yedim, yedim, bitiremedim. Çok çikolata aldım o parayla. Yedi yaşımdaydım. Ondan sonra Efendi babadan haber gelmiş. Her zaman hasta oluyor, ziyaret yasak, şudur budur. Bu gelsinler. Efendi sevindi, elhamdülillah dedi ya. Ben dağlar kadar yük sırtımda bu şimdi nasıl bu rabıta inkar etti? Neyse Ali Haydar Efendi babamıza gidiyoruz o kadar. Geldik dedi, oturduk dedi. Ona hürmet etti benim hocam olduğu için, efendiye çok sevdiği için ta, hürmet etti, tazım etti bir sene bir şey. Ayının postundan dedi, tabaklasalar, dibağ esas o, dibağlasalar dedi. Efendim tahir olur mu olur? Üzerinde secde olur mu olur? Peki dedi, ayının postuna secdeye caiz görüyorsun da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alnından daha temiz seccade nerede bulacaksın dedi. O rabıta budur hoca efendi dedi. Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alnını alnına secde etti de efendim Resulullah Efendimiz buna müsaade etti, yapmasına emir buyurdu da sen bir mübarek zatı hayal etsen, tasavvur etsen, kendini onun huzurunda Allah'ın, onu Allah'ın feyizlerinin merkezi kabul etsen, o Allah'tan ona nur geliyor, oradan bana yansıyor düşse, bunda ne bidat olur dedi yani. Zahiren öbürü daha şey yani alnına secde ediyor meselesi. E bu çok kolay anlaşılacak bir şey. Hiç de sen bunu inkar ediyorsun da demedi. O da bir şey sormadı. Ondan sonra Ali Haydar Efendi Hazretleri'nden ders aldı. Ders alınca Ali Haydar Efendi babamız da ona dedi ki Karadeniz'in vekilim sensin. Sonra da halife oldu. Hacı Dursun Efendi. Evet. Efendi Hazretleri öyle derdi. Rabıtayı çok iyi anladı. Sonra bizden daha iyi yapıyordu dedi. Bizim Efendi Hazretleri.